Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da son videom. Çünkü neden derseniz video abonem çok değil. Yorumlarım da çok değil. Yorumlarım da çok değil. O yüzden bırakmak isteğim var. Maalesef üzgünüm. Şimdi son videom olduğu için üzülüyorum. Ece de burada, bu da çok üzgün. Maalesef bırakıyorum. Şaka! Şaka! Şaka diyorum. Şaka be. Ben salak mısınız? Ben hiç video YouTube'u bırakamıyorum. Şimdi diğerlerine de şaka yapma zamanım geldi. YouTube videosu çekiyorum.
Örümcek mi konuşuyor?
Ha, YouTube videosu çekiyorum. Bir dakika.
Bakayım kimle konuşuyor?
Ha, YouTube videosu çekiyorum.
Ha.
Arkadaşlar biraz konuştum da. Çünkü bizler Yeşilay gecesindeyiz. Hemen alayım.
Efendim canım.
Baba, ben YouTube'u bırakıyorum.
Efendim? Neden?
Çünkü abone çok değil. Yorumlarım çok az.
Sen başarısın. Uzatma.
Onu diyorsun?
Başarılıydı anne.
Bakalım belki bırakmam.
Sen bu aptal düşündüğünü
Şaka!
Aa! Nisa!
YouTube videosundasın.
Ay seni var ya.
YouTube videosundasın.
Allah'ım tamam. Oldu. Hadi görüşürüz.
Şimdi. Ay şimdi teyzemi aldım. Teyzesi maalesef seni de kandıracağım. Filiz teyzesini unuttum. Bak. Mu alacağım merak.
Açmayacaksın.
Anne. Alo.
Teyze ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Diyorum da niye arayıp da kapıyorsun sesini?
Ha, tekrar arayacağım dedim ya.
Ama buradan şey var.
Neyse. Arkadaşlar ben demin de video çekmiştim ama olmamıştı. YouTube'a yollamayacağım, bunu sildim. O yüzden teyzem de öyle sandı. Şimdi babam takip edelim. Teyzem
Efendim kuzum.
Gizem teyze.
Canlarım, ne yapıyorsun?
İyiyim. Benim YouTube kanalımı takip ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Ben YouTube'u bırakmaya karar verdim.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Şaka! Şaka!
Şaka mı?
Şaka!
Aa, şaka mı yaptın sen?
Şu an YouTube videosundasın.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, çok mutlu oldum. Sapanca'da mısın sen?
Ne dedi?
Hala Sapanca'da mısın?
Evet. Sapanca'da video çekiyorum. YouTube'u bırakıyorum diye.
Aa, tamam. Güzel geçiyor mu eğleniyor musun?
Evet.
Aferin sana oğlum.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bak. Senin gibi. Abimi tekrar deneyeceğim. O videoyu görmeyecektim ama aradım atmamıştım. Abicim ya. Evet.
Ben istemem yani ayırtıcı erkek diye çok fazla ama Ya iyi bakıyorsan yapıyorum ben şimdi.
Şimdi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biraz konuşalım tabii ki de. Benim videomu, YouTube'umu şu anda
Vermek lazım. Sen
abone oluyorsunuz. Beğenmiş, videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı sakın unutmayın. Instagram'ı hazrettim Nisa Karadağ. Oradan beni takip edebilirsiniz. Ece de sizi öpüyor. Ece bu arada YouTube kanalımızda ilk defa göründü. Değil mi Ece? Evet. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Ya, YouTube videosu çekiyorum. Bye bye. Bye bye.